ат ә ә ә семилип ок болду аламды бузганөй кашка чогулушуп кырк болду тонсуз келген чорого жакасы алтын жеңи жез кош бадана торгой көз тоң кийгиздиң зор атсыз келген жорого Karabayır kaganat Kaldırıp gözes kula Kamış kula Son duyak At mingizdin zor manas Malsız gelgen çoğa Adırda cılkı ala baş Arzuna bu danlar alaş At gelgen çarağa koymaz batagas kumuş kulak son tuya sululun ay baygoy, bay kırıldan suludan alı verdin zormanas hüysüz gelgen çarağa kırmızı menen çırmakat buğuk menen kereger sekiz türlü ırtatkan, 18 dalay, Aksaray, saltanatı bir dalay, Manasparın gezinde, orada verdin zor manas, Aykol Manasparında, onu parçaya bordatıp, çatıra şoyunup dansalıp, alıp, kök sülösün bir dörün, kapçatıp alıştı, öngülleri ve sıçıp mıraşanda, Kırgızlar yevoşu dür kapçatıp kalı, Manas'ın sözü dünden bugüne, bugünden yarına söylenmeye devam ediliyor. Bozkır'da, Orta Asya'nın Bozkır'ında, Kırgız'da, Tanrı Dağları'nın eteklerinde. Kırgızlar sadece Tanır Dağları'nın eteklerinde yaşamıyorlar. Kırgızların bayraklarındaki 40 boydan birini temsil eden Pamir Kırgızları bugün Van'ın Erciş ilçesi Ulupamir Köyü'nde geleneklerini yaşatarak orada Türklüğün ve medeniyetimizin önemli bir temsilini canlarıyla, kanlarıyla belki ödeyerek, bedeller ödeyerek sürdürüyorlar. Şimdi Ulupamir Kırgızlarının ozanlarından Hürrem Ulubatlı ona kulak verelim. Kerme kur sayma yüzü ak kalpağın Kedir öbil ve yürü Elimi eder gideri tanıştırdı kağıdayım Kırgız halkım Kırgız halkım Kırgız halkım Teyliken <Sessizlik> kağıdayım Kırgız halkım Düğünü mıyman gelse <Sessizlik> Düzü canım koy soyup sıylay verici ata salıtı Kızıtık kumuz verip maycedilge Beliken kalmayın kırgız kalıtı Kırgız kalkın kırgız kalıtı Kekmeyi lak beyildim kırgız kalıtı Hakkardo dik dik dey caranlandız, bir ata bir eledim karanlamsın. Kulahtım konuğum daygıltırıdır, hakkımın akberidir Kırmızı sağlıkı. Kırmızı sağlık, Bugün doğumundan sonra genellikle ilk 40 gün içerisinde yapılan hem dini hem de sosyal yönleri olan bir törendir.